Herkese merhaba, Jochef in the Kitchen'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Biz videolarımıza karar verirken birkaç hafta öncesinden oturur, düşünürüz, tartışırız. Hatta arkadaş ortamlarında da bunu düşünürüz. Ama maalesef bu hafta için aklımıza bir türlü bir şey gelmedi. Ramazan ayı devam ediyor dedik. Acaba Ramazan'la alakalı, Ramazan bayramıyla alakalı bir şeyler mi çeksek, bir tatlı mı çeksek dedik. Çünkü geçen hafta Ramazan pidesi videosu çekmiştik. Ama ondan sonra ortamda bir arkadaşım vardı, Pınar diye. Pınar dedi ki senin mutlaka ve mutlaka ramen videosu çekmen gerekiyor dedi. Çünkü internette fazla bir ramen videosu yok. Benim için de çok mantıklı geldi bu. Çünkü gerçekten rameni ben de çok seviyorum. Amerika'da da inanılmaz seviliyor. O yüzden tamam dedim, ramen çekelim. Bu yüzden Pınar arkadaşıma teşekkür ediyorum bu videonun fikir anası olduğu için. Dediğim gibi bugün ramen yapacağız. Her şeye rağmen. Çok kötü oldu. Kapat. Ramenin aslında tarihi Çin'den geliyor. Çinler başlatmış. Ondan sonra da Japonlar almış ve e, Japonlar bunu sahiplenmişler. Ve ondan sonra da dünyaya Japon çorbası olarak geçmiş. Japon çorbası dediğime bakmayın. İnanılmaz vitaminli ve inanılmaz faydalı bir çorba. Et suyu e, base'li yapılan bir çorba. Malzemelerimiz önümüzde hazır. Hazırsanız videomuz başlıyor. Ramenimizi yapmaya aslında bazı olan et suyumuzla başlayacağız. Önümüzde güzel etlerimiz var, kemiklerimiz var. Bunlar dana gerdan kemikleri ve etleri ve bunlardan güzel bir su çıkaracağız. Tenceremize etlerimizi yerleştiriyoruz ve ardından da içine birkaç tane aromatik sebze yerleştireceğiz ve bunu kaynamaya bırakacağız. Aşağı yukarı üç dört saat bu kaynayacak ve çok lezzetli bir su haline gelecek. Ve ondan sonra da bu bazın üstüne yapmaya başlayacağız çorbamızı, kurmaya başlayacağız çorbamızı. Et suyumuzun dışında kullanmamız gereken birkaç tane daha ürün var. Onları da e, et suyumuz hazır olmaya yakın yapmaya başlayacağız. Ve şimdi bu et suyumuzu önce bir e, ocağa atmamız gerekiyor ki üç dört saatlik periyot başlasın. Bu kadar fazla et kullandığıma bakmayın. Bundan güzel bir et suyu çıkaracağız. Eğer fazla gelirse de buzluğa atacağız ki istediğimiz zaman çorbamız hazır olsun. Buzluktan çıkarıp direkt ocağa alıp eritebilelim diye. Böyle yapmanızda fayda var. Çünkü her zaman yapılan bir çorba değil. Hani bir yaptığınızda bir ay buzluğunuzda rahatlıkla saklayabilirsiniz. Aklınızda olsun. Şimdi buna lezzet vermesi adına Birkaç tane sebze ekleyeceğiz dediğim gibi içine. Bunlardan bir tanesi taze soğan. Japon mutfağında taze soğan çok fazla kullanılıyor. Şöyle bir demet taze soğanı aşağı yukarı bir altı yedi tane taze soğanı üçe böldüm ve içine attım. Şöyle bir tane orta boy soğanım var. Onu da şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Hiç kabuklarını soymaya bile gerek yok. Çok güzel lezzet veriyor. Onu da içine attım. Bir tane sarımsağım var. Onu da ortadan ikiye böldüm ve onu da direkt içine attım. Şöyle bir tane de zencifilim var. Zencefilimizi de şöyle iri parçalar halinde doğruyoruz. Bunları da içine atıyorum. Bu ocağa gitmeye hazır. İçine su dolduracağım. Şöyle üstünü aşağı yukarı üç parmak geçecek kadar su dolduracağım. Suyumuzu da doldurduk gördüğünüz gibi ve ocağımıza koyduk. Aşağı yukarı bir üç dört saat bu kaynayacak ama kısık ateşe alın kaynamaya başladıktan sonra ve azar azar kaynasın, ufak ufak tıkırdasın. Kaynadıkça üstünde oluşacak olan köpükleri de bir süzgeç veya bir kaşık yardımıyla alın. O e, köpükleri istemiyoruz çorbamızda. Et suyumuz hazır olurken biz o sırada ramen çorbamız için kullanacağımız sosumuzu hazırlayalım. Buna Japonlar tare diyorlar. Tare diye bir sos hazırlıyorlar ve ramen çorbasının aslında çorbayı koymadan kasenin tabanına bunu koyuyorlar. Hiç tuz falan kullanmıyorlar bu çorba için. Bu tare sosu da çorbamıza asıl lezzeti, asıl o tuzluluğu e, verecek olan şey. Şimdi bunun için kullanmamız gereken çok basit dört tane ürünümüz var. Soya sosumuz var. Bunu bir kaseye alıyorum. Burada mirin var. Mirin e, aslında pirinç şarabı. Daha doğrusu sake pirinç şarabı. Mirin de aslında alkolü azaltılmış olan bir pirinç şarabı. E, mirini bilmiyorum ne kadar kolay bulabilirsiniz ama büyük marketlerde var diye biliyorum. Bunu da kullanıyoruz. Normalde sake de giriyor bunun içine. Ama ben sake kullanmıyorum bugün. Şöyle üç diş sarımsağım var. Onları direkt içine eziyorum. Şöyle aynı oranda da üç tane sarımsak kadar da bir zencefilim var. Onu da aynı yerden geçiriyorum. Karıştırıyoruz. Ve taremiz hazır. Bu kadar basit. Bunun içine taze soğan da koyabilirsiniz. Benim mirinim tatlı. Eğer mirin kullanmazsanız, sadece soya sosu kullanırsanız şeker de kullanabilirsiniz. Hatta esmer şeker de kullanabilirsiniz. Et suyumuz hazır olana kadar bu kenarda bekleyebilir, dinlenebilir, daha da fazla lezzetlenebilir. Bir de bir şey daha yapacağız. Yumurtalarımızı hazırlamamız gerekiyor. Biliyorsunuz ramenin üstüne yumurta olmazsa olmaz. Hem çok hoş görünüyor, hem çok güzel bir lezzet katıyor, hem de ürünlerimizden bir tanesi. Bir de onu hazırlayalım. Yumurtalarımız için de Kaynar bir su kullanıyoruz. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra yumurtalarınızı atıyorsunuz ve altı buçuk dakika kadar bunları pişiriyorsunuz. Ondan sonra da soyuyorsunuz. Hatta şuraya bir link bırakacağım. Yumurtalarla alakalı detaylı bir video çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz. altı buçuk dakika oldu ve yumurtalarımı buzlu bir suya alıyorum. Burada birazcık soğusunlar. Ondan sonra soyacağız. Yumurtalarımız da tamam. Onları soyduk. Bir kaba aldık. Ve şimdi gene bir sosun içine yatıracağız bunları. İlk yaptığımız tareye çok benziyor. Soya sosu koyduk. Mirin koyduk. Ve suyla seyreltiyoruz bu sosu. Efendim tekrar birlikteyiz. Aşağı yukarı dört saat oldu. Et suyumuz hala kaynamaya devam ediyor. Artık son demlerinde biz bu esnada çorbamız için, çorbamızın üstüne kullanacağımız malzemeleri bir toparlamaya başlayalım. Soya filizi kullanacağız. Suyum kaynıyor. Hemen soya filizini şöyle gördüğünüz gibi bir avuç kadar kaynar suyuma attım. üç dört dakika yeterli olacaktır. Soya filizlerimiz tamam. Bir beş dakika kadar suda tuttum onları. Etimiz de burada gördüğünüz gibi sırt kısmından kontrafile aldık. Şimdi bunları da çok basit bir şekilde pişireceğiz. Tavama azıcık susam yağı alıyorum. Normal yağ da kullanabilirsiniz ama susam yağı o böyle Asya dokusunu daha iyi yansıtıyor. Etleri istediğiniz derecede pişirebilirsiniz. O tamamen sizin isteğinize bağlı bir şey. Ben çok fazla pişirmemeyi tercih ediyorum. Şöyle bir tarafını bir dakika, bir tarafını bir dakika. Bu incelikte bir et için yeterli olacaktır. Tuz, karabiber hiç koymadım farkındaysanız. Soya sosuyla lezzetlendiriyorum. Tuzluluk oranını arttırıyorum. Evet, et suyumuz da hazır. Gördüğünüz gibi bakın azaldı, çekti buharlaşmadan dolayı. Ve şimdi bunu süzeceğim. Eğer tamamen süzülsün istiyorsanız, tamamen böyle pürüzsüz olsun istiyorsanız bir tülbentten de geçirebilirsiniz. Ama ben sadece bir makarna süzgecinden geçireceğim. Bu benim için yeterli olacaktır. Geri kalan bütün kemikleri, soğanları artık bunlara ihtiyacımız yok. Bunları atabiliriz. Sadece suyundan faydalanacağız. Şimdi bir toparlayalım. Soya filizimiz hazır. Etimiz hazır. Et suyumuzu süzdük. O da hazır. Ocağa koydum. Tekrar bir ısınıyor, kaynasın. Üstüne bir malzeme daha, taze soğan keseceğiz. Taze soğanın sadece yeşil kısmını kullanıyoruz. Beyaz kısmını kullanmıyoruz. İnce ince kesmemiz gerekecek bunu. Şöyle çaprazlamasına kesiyorum. Hoş bir görüntüsü olsun diye.
Ve son aşamaya geçtik. Artık noodle'larımızı da pişireceğiz ve çorbamızı tabaklamaya geçeceğiz. Ara ara karıştırarak dört dakika pişiriyorum noodle'larımı. Tabii sizin kullanacağınız noodle'ın türüne göre bu değişebilir. Üstünde her noodle'ın paketinin üstünde, e, pişirme talimatları yazıyor. O talimatlara uyarsanız şahane kıvamda bir noodle yersiniz. Bütün malzemelerimiz hazır. Hadi gelin şu güzel çorbayı bir toparlayalım. Güzelce bir tabaklayalım. Ve işe ilk etapta şu yaptığımız sosumuzdan başlıyoruz. Hatırlıyor musunuz? E, Japonlar buna tare diyorlar demiştim. Şöyle dibine sosumuzdan koyuyoruz. Aslında çorbamıza bütün tuzluluğu verecek olan şey bu. Çünkü çorbamızda, et suyumuzda hiç tuz yok. Evet ve şimdi bunun üstüne yapmış olduğumuz et suyumuzdan koyuyoruz. Evet ve şimdi noodle'ımızı koyuyoruz. Pişirdiğimiz etleri koyuyoruz üstüne. Şu eti dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. O tamamen size bağlı bir şey. Pişirdiğimiz soya filizlerini koyuyoruz kenarına. Bu arada bu üstüne koyduğumuz malzemeleri siz çeşitlendirebilirsiniz. Mısır koyabilirsiniz. Brokoli koyabilirsiniz. Lahana koyabilirsiniz. Ispanak koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize bağlı bir şey. İlla ben bunu yaptım, siz de bunu yapmalısınız demiyorum. Taze soğanımızdan koyalım. Ve renklerin uyumuna dikkat edin yaparken. Göze hitap etmesi açısından. Şimdi bir tane yumurtamız vardı hatırlıyorsanız. Daha doğrusu iki tane vardı ama ben bir tanesini kullanacağım sadece. Bunu yapmış olduğumuz bir sosun içinde bekletmiştik. Evet, görüyorsunuz ne kadar güzel oldular. Bunu da buraya oturttuk. Ve üstüne birazcık çok yakışan susam koyuyoruz. Ve son olarak şöyle bir iki damla susam yağı atıyorum üstüne. Biraz acılık katmak istiyorsanız acı ekleyebilirsiniz. Başka sebzelerle çeşitlendirebilirsiniz. Farklı renklerle bunu daha güzel hale getirebilirsiniz. Burada tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi bugün müthiş bir ramen yaptık. Bugün Japonya'ya gittik. Japonya mutfağının en ünlü yemeklerinden ramen yaptık. Bunu sadece öğlen yemeği veya akşam yemeği olarak düşünmeyin. Kahvaltıda bile gördüğünüz gibi, tişörtümde de söylediği gibi kahvaltıda bile tüket-, tüketebilirsiniz. İnanılmaz besleyici bir vitamin deposu ve lezzetiyle gerçekten hayran bırakıyor kendisine. Umarım bu tarifi yaparsınız ve beğenirsiniz efendim. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi Ülkeden ülkeye koşuyoruz. Farklı farklı mutfaklar yapmaya çalışıyoruz ve bunları size aktarmaya çalışıyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve lütfen alttaki yorum kısmında yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Bir sonraki hafta kim bilir nereye gideceğiz. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın efendim.